Bayramda eğlencenin adresi Kıbrıs'ta her zaman olduğu gibi her tarzdan pek çok ünlü ismi ağırladı Kıbrıs sahneleri. İşte bayramda Kıbrıs'tan yansıyanlar.
I like the way you kiss me. I can tell you miss me. I can tell it is. Not trying to be romantic. I hit it from the back just so you don't get attached.
Mahsun Kırmızıgül'ün göndermeleri.
Birçok insan playback yapıyor.
Volkan Konak'ın karavan sevdası.
Karavanda yaşayan insan dünyalıdır, uygardır.
Derya Uluğ'un milyonluk üzüntüsü.
Allah'a havale ediyorum, ne diyeyim yani.
Ve Kıbrıs'tan ünlülerle bayram eğlenceleri. Bayram tatilinde ünlü isimler Kıbrıslı tatilcileri konserleriyle eğlendirdi. Kıbrıs'ta ilk konuğumuz Mahsun Kırmızıgül. Kapalı gişeydi Kırmızıgül'ün konseri.
Çok heyecanlıyım. Bütün ekibimle geldim buraya. Bu akşam güzel bir gece olacak. Birçok insan yer bulamadılar. Bu konsere gelemediler. Ama merak etmesinler. En yakın zamanda tekrar Kıbrıs'a geleceğiz.
Müzik konusunda her zaman iddialı olmuştur ünlü sanatçı. Yine öyle açıklamalar geliyor ve konserlerinde playback yapan şarkıcılara gönderme yapıyor.
Eski sanatçılar, bizler çok önemli sanatçıları takip ederek büyüdük. Onlar bizim idollerimizdi. Çok doğru sanatçılardı. Ben onların yollarından gidiyorum. Bugüne kadar hayatım boyunca dünyanın neresinde olursam olayım, konserlere giderken mutlaka yanımda 40 kişilik ekibimi götürüyorum. Sahneye çıktığım günden bugüne birçok sanatçı arkadaşımız da aslında o sazları yanında götürmüyor. Birçok insan playback yapıyor.
Playback yapan.
Bizim halka, bizim insanlara olan saygımız çok farklı. Biletli konserlerde insanlar sizi izlemeye geliyorsa, dünyanın neresinde olursa olsun, siz onlara en güzeli sunmak zorundasınız. Kıbrıs'a gelip on sazla ve Alman eğitimde playback gidemem. Maalesef o dönemlerde de bu dönemlerde eleştirmiyorum ama yanlış bir şey bence bu.
Sohbetin ardından sahneye çıkan Mahsun Kırmızıgül şarkılarıyla dinleyenlerine keyifli bir bayram tatili yaşatıyor. Derya Uluğ pembe kıyafetiyle gözlere hitap ettiği Kıbrıs konserinde sahnede enerjisiyle herkesi eğlendirdi.
Hazır mıyız?
Yoğun bir dönem geçiriyor. Yeni projeler için stüdyoda ve ünlü isimlere şarkılar verdi ünlü popçu.
Valla yeni projeler var. Şu an ama açıklayamıyorum. <laughs> Çünkü tarihi belli değil. O yüzden tarihi belli olunca zaten paylaşırım ama hani biz stüdyoda arka planda boş vakitlerde çalışmaya devam ediyoruz. Hem başkalarına verdiğimiz şarkılar çıkacak yaz sonuna kadar. Hem de inşallah Asil'in single çıkacak.
Sonunda ikna ettiniz.
Evet, sonunda ikna ettik. Hala bir sancılı bir süreç geçiyor şu an. Ama inşallah artık sona doğru, son düzlükteyiz öyle söyleyeyim. Benim de çıkacak bir şeyler var. Sürpriz olsun onlar da. Çok detay vermeyeyim şimdi. Demet Hanım'a verdik. Sibel Hanım'a verdik. Çok tatlı bir şarkı. Yine Asil Gök, Emrah Karakuyu ve benim birlikte yazdığımız bir şarkı. Direkt Sibel Hanım için diktik çünkü o şarkıyı. Mustafa Sandal'a verdiğimiz şarkılar var.
İşinde gücünde oldukça keyifli olsa da Amsterdam konserinin dönüşünde yaşadığı olay biraz üzmüş Derya Uluğ.
Amsterdam'a konsere gittik. Bir gün daha kaldık ve dönüşte maalesef bagajımı teslim etmiştim uçağa. Açtığımızda takı kutusunu açık bulduk ve içinden maalesef bayağı bir değerli takılarım çalınmış. Gitti puf. Yok yani, yapacak bir şey yok. Yani gerekli başvuruları yaptık ama pek ümitli değiliz açıkçası. Yani gitti hepsi.
Bundan sonra herhalde bagaja vermezsiniz sırt çantası veya kol çantası.
Asla, asla hepsini yanımdan ayırmıyorum. Yani tabii yok, gözümün önünden ayırmıyorum yani artık. O yüzden zaten şu an birazcık da bu mağduriyetin sebebi işte uçağa değerli eşyalarınızı vermeyiniz efendim diyorlar bize. Hani biz de tabii ki de çalınsın diye vermiyoruz tabii yani. <laughs> Hani taşınsın diye veriyoruz. Orada öyle bir şey oldu. İnşallah kimse yaşamaz. Çok kötü bir şey çünkü çok üzüldüm.
Maddi değeri oldukça yüksek takılarını kaybeden Derya Uluğ bir sonuç alamadığından dolayı da çok kırılmış.
Yani kimin yaptığı bilinmediği için doğal olarak şu an elle tutulur da bir sonuç elde edemiyoruz. Yasal haklarımıza bir başvuracağız, onları kullanacağız. Ondan sonra da işte bir hastalık süreci başladı. Ben de bayramı hastalıkla karşıladım. Böyle bir artık ama şu an sahneye çıkınca hepsinin geçeceğini düşünüyorum. Manevi değeri yoktu ama maddi değeri.
Yani maddi değeri maneviye dönüşmüştü artık. <laughs> Öyle söyleyeyim. Yani dünya markası takılarım vardı. Küpeler, bir sürü yüzükler vardı. Allah'tan bir kısmını görmemişler. Bir kısmını kesenin altına koymuştuk. Onları görmemişler. Yani Allah'a havale ediyorum. Ne diyeyim yani. Teşekkür ederim.
Ama tüm bu keyifsiz durumlara rağmen Kıbrıs konserinde sahneye çıktığında tüm enerjisiyle tatilcileri eğlendiriyor ünlü popçu. Funda Arar da bayramda Kıbrıs'ta sahneye çıkan isimler arasındaydı.
Nefesim son kez senin olsun aşkım, hayat sana feda olsun. Doldur yüreğimi, yüreğim sensiz bomboş bir yer. Ben sana bakınca anlarım cennet nasıl bir yer. Yap sen gereğini, nefesim son kez senin olsun, kalbim vazgeç gerçek veda olsun.
Konseri öncesi bayram sohbeti yapıyoruz Funda Arar'la. Bayramda yemekler yenmiş ama formada girmek lazım.
Biraz kilolandık, kiloları aldık. Hala daha o şimdi sıkı bir spor şeyine girdim. Eskiye döndüm. Bir ara böyle bir salmıştım spor olayını. Çünkü ben çok 12-13 yaşımdan beri spor yaptığım için o bir olmadığı zaman eksiklik geliyor bana. Hani bir bağımlılık vardır ya, spor bağımlılığı. Öyle bir şey var. Haftanın şimdi 2 günü pilates ve 2 günde tenise başladım.
Tarkan'ın yeni albümüne geliyor söz. Dinledi mi Tarkan'ın yeni şarkılarını?
Tabii ki de çok merak ettiğim için şöyle bir dinledim. Hayırlı uğurlu olsun Tarkan'a. Uzun zamandır albüm bekleniyordu zaten Tarkan'dan. Güzel, keyifli geliyor ama çok böyle can kulağıyla hani orada ne olmuş, ne bitmiş, nasıl şarkılar. Ben şeyi seviyorum çünkü böyle kartoneti alıp sözleriyle takip etmek, kim yani öyle daha bir hoşuma gidiyor. Öyle bir araştırma ve çalışma <laughs> henüz yapamadım ama
Daha sonrası için bir yorumunuzu alırız o zaman sizden.
evet, ama yani duyduğum kadarıyla güzel bir keyifli bir albüm.
Sohbetin ardından bayram eğlencesi için sahnede Funda Arar.
Gel bildiğin ne varsa sat gel, gözüm yok para pulda yalnız sanadır bu hasretim. Dön gel vaktimiz daraldı zaten şu yalan dünyada. Gel bir aldım sevdiğim, şimdi sizde.
Yeni şarkısının da müjdesini veriyor güzel şarkıcı.
Güzel kıyafetiyle konserine iyi hazırlanmış Sali.
Güzel bir sahne olacak, güzel bir program olacak. Hep güzel ama Kıbrıs'a gelince bir kanımız ayrı kaynıyor.
Amerika seyahatini soralım. Gözlükler de Amerika'dan.
Geçen hafta döndük, Türk Festivali'ne çıktık orada. 3 gün çok çok güzel, çok özeldi gerçekten.
Evet.
Oradaki Türk vatandaşlarımızla Türk müziğimizi paylaştık. Duygusal anlar da vardı tabii ki. Hani yıllardır, on yıllarca memlekete gelemeyen teyzeler, ablalar, genç arkadaşlar, genç kuşak, orta kuşak hep oradaydılar.
Evet. Evet.
Birlikte şarkılarımızı söyledik, hasret giderdiler. Bir nevi Türkiye'den enerji götürdük onlara. Benim için de çok güzel bir tecrübeydi.
Bu yazı bol konserle geçirecek Ziynet Sali.
Bu yaz açık hava konserlerimiz var.
Başlayacak.
Peş peşe, evet, Ağustos itibariyle İzmir Kültür, inşallah Harbiye.
Evet.
Gezeceğiz böyle güzel projelerle ve inşallah 5 Temmuz'da yeni şarkım geliyor.
Evet.
Çok güzel yeni bir şarkı, çok duygusal. Biliyorsun romantizm deyince de hani biz geliyoruz ya. <laughs> Çok romantik.
Asla affet.
Sohbetin ardından şarkılarıyla eğlendiriyor Kıbrıslı tatilcileri Ziynet Sali. Geride bıraktığımız Kurban Bayramı'nda Kıbrıs'ta sahne alan Volkan Konak yine eğlendirdi konuklarını.
Kış ola bağlanan yolların,
Konserine verdiği arada beraberiz Kuzey'in oğluyla. Sonbahara kadar yoğun konser takvimi olan sanatçı aynı zamanda bir şarkı da paylaşmayı düşünüyor.
Sonbahara kadar yoğun bir periyotumuz var. Sıcaklar da bir taraftan. Yeni bir şarkı çalışma içindeyiz. Yeni bir projelerimiz de var ama daha çok sevilen eserlerimizi seslendirerek turne ve konserlerimiz olacak. Eylül 15'e kadar. Ege, Akdeniz, Kıbrıs, efendime söyleyeyim. Yani her yer.
Tatile zaman ayırabiliyor mu Volkan Konak?
Konserleri lehime çeviriyorum. Önü arkası boşluk olduğu zaman zaten karavanla gidiyorum Kıbrıs hariç. Karavanla gittiğim için kendime zaman ayırıyorum. Planlama yapıyorum. Yani bir şekilde dinleniyorum açıkçası ama hani bir yere gideyim sırt üstü yatayım bir hafta 10 gün öyle bir şey yok.
Karavan onun vazgeçilmezi.
Karavanda yaşayan insan dünyalıdır, uygardır.
Paraya pula minnet etmez, kalp kırmaz. Rüzgar ve yağmurun sesiyle uyuyan bir insan dünyalıdır. Dost gözlerle bakar dünyaya. Bir insan karavanda yaşıyorsa derviştir. Eski eski dervişlerin karavanda yaşamak şeklini düşün. Biz karavanı seviyoruz. Ruhumu terbiye ediyorum, düşünüyorum, okuyorum, dinliyorum.
Yıllardır değişmeyen bir imajı olan Volkan Konak'a bir gün saçını kestirmeyi düşünüp düşünmediğini soruyor muhabirler.
Yok, saçtan tırnak uzayan nesne. Niye kestin sormamaları lazım. Ben kuaförle çok aram uygun değil. Yani saç ve kuaför şeyim yok, kültürüm yok yani. Uzadığı için de kalıyor, bilmiyorum yani. Kesmiyorum.
Röportaj arası sonrası yine sahnede Volkan Konak.
Bir yanımda ağladım ateşle annem. Her yanımda ağladım ateşle annem. Ne suçum ne günah, yaktılar beni, yaktılar beni.
Her hareketiyle olay olan Aleyna Tilki, bayramda Kıbrıs'ta verdiği konserde sahne kıyafetiyle çok konuşuldu. Bir kot pantolon ve bluzla sahnedeydi Aleyna Tilki. Sahnesi öncesi beraberiz genç popçuyla. Ailesiyle bayram tatilini de Kıbrıs'ta geçirmiş.
Çok sevdim, burada işte kaldım falan. Güzel geçti her şey. Ailem de yanımdaydı birkaç gün önce. Onları yolculadım falan. Gayet güzel geçiyor.
Albüm hazırlığında Aleyna Tilki, uzun süredir üstünde çalıştığı albümünü yakında çıkarmayı planlıyor.
Biliyorsunuz ben bir albüm hazırlığındayım. İki tane farklı albüm, bir İngilizce bir Türkçe. Onların çıkışı için çalışıyorum. Hala da çalışmaya onlar üzerinde devam ediyorum aslında. Kayıtları işte yeniden kaydediyorum, bir şeyler bir şey. Mükemmelliyetçi olduğum için birazcık süreci uzuyor ama çok güzel bir şey gelecek yani. Ona çalışıyorum hala. Tüm odağım bu gerçekten.
Türkçe pop albümü için yurt dışında yapacağı İngilizce albümünü de ertelemiş.
İlk önce Türkçe albümü paylaşmak istediğim için bir iki tane şarkı attım ve beklemeye karar verdim. Çünkü Türkçe albümüm benim için daha öncelikli ve daha özel açıkçası. Ve bugüne kadar hani ülkemde bu kadar sevilirken Türkçe albüm olmadan yurt dışında bir albüm çıkartmak istemedim. O yüzden de bu Türkçe albüm için 2 yıldır o taraftaki albümü çıkartmayı bekletiyorum. İnşallah Türkçe albümüm gelince o tarafta da çok güzel şeyler olacak yani.
Teklifler alıyor Aleyna Tilki ama yeniden oyunculuğa dönme konusuna asla diyecek kadar net.
Oynama hali çok eğlenceliydi benim için. Profesyonel kariyerim değil ama set ortamında çalışmak, Benim karakterimle çok uyuşmayan bir şey oldu. Bir de çok sert çalıştım o dönem. Kas felci falan geçirdim yani. O yüzden bana biraz ağır geldi.
Gelelim kıyafetine. Her sahne kostümüne eleştiri geliyor. Bu da eleştiri alabilir.
İnsanlar her şeye tepki gösteriyorlar biliyorsunuz. O yüzden buna da gösteriyorlar, ona da gösteriyorlar. Duymuyoruz. Devam ediyoruz. Canımız ne isterse giyiyoruz, ne isterse yiyoruz.
Sohbetin ardından sahneye çıkan Aleyna Tilki, hareketli şarkıları ve danslarıyla eğlendiriyor konuklarını.
Hazırlıyorum düşmüyorsun elimden. Olan olmuş zaten. Harika. Kimseyi görmedim ben. Kimseyi tanımadım ben.
Ve Hadise, o da bayramda Kıbrıs sahnesindeydi. Yine en cici bayram kıyafetlerini giymiş ve kırmızı mikrofonuyla sahneye çıkmış ünlü şarkıcı.
Yaralı uyandı, kaç gece kaç defa. Sen bunu da anlatırsın, çocuğuna anlatırsın.
Hadise deyince akla ilk gelen şey elbette sahne şovları. Hadise yine çok hareketliydi sahnede.
Raydan çıkan geri dönemez, kimse kararımı değiştiremez. Ben daha başka ne söyleyeyim, mesajımı almıştır o.
Bayramda Kıbrıs'ta sahne alan ünlülerden biri de Özcan Deniz'di.
Bildiğim her şeyi unutasım var, başıboş sahilde dolaşasım var, ite köpeğe bulaşasım var. Bu aralar küstüğüm herkesle barışasım var, bir daha bir daha küsüp aramayasım var, kapı bacayı dağıtasım var.
Özcan Deniz sahne enerjisiyle parmak ısırttı.
Dertli bir kemancı bulmak lazım, şiirleri masayı donatmak lazım, gelmişi de geçmişi.